Bana göre Ritmika'da olmak öğretmenlerim yüzünden. Çünkü öğretmenlerimi çok seviyorum ve onlar da eski sporcu oldukları için bize çok güzel gösteriyorlar ve bizim yapmamızı sağlıyorlar.
Yarışmalara hazırlanan ekibimiz de haftada beş gün, altı gün antrenmanlara katılıyorlar. Sare de o ekipten bir sporcu. Evet Sare'cim, sen biraz bize bahseder misin? Nasıl hazırlanıyorsun? Neler yapıyorsun?
Haftada üç gün jimnastiğe geliyorum. Bu zamanlarımda kondisyon, esneklik ve serilerime çalışıyorum.
Serilerin yarışmada gösterdiğin müzikli kompozisyonlardan bahsediyoruz. Sonra lastik çalışmaları, alet çalışmaları, bir sürü hareketler yapıyorsun.
Evet.
Peki en önemli şey nedir burada?
Bana göre serimi düzgün ve zamanında bitirmek ve yapmak.
Hareketleri temiz ve net göstermek.
Evet, bana göre başarılı olmak, zorlansan bile üstüne gidebilmek, daha çok çalışmak.
Yapamadım diye pes etmek değil, tam tersi bunun üstüne gitmek gerekiyor. Büyük yaştaki sporcular jimnastiği çok sevdikleri için zaten devam etmesi gerektiğini aslında biliyorlar.
Hı hı.
Ama minik yaştaki sporcular jimnastiği çok seviyorlar ama ne yapması gerektiğini çok iyi bilmedikleri için burada ailelerin yönlendirmesi çok önemli. Başarılı olmak için istikrarlı olmak en önemlisi. Hiçbir zaman pes etmeden sonuna kadar gitmemiz en doğrusu.